Üreteropelvik bileşke obstrüksiyonu. Anatomiye bakacak olursak şu bölge pelvis renalis'e denk geliyor. Devamında kaliksler var. Önce majör kaliks, daha sonra da piramitlere doğru minör kaliksler var. Şu yapılar ise piramitler, medullanın içerisinde yer alıyor. Şurası ise korteks, renal korteks. Koronal kesitte normal böbrek görüntüsü. Şu siyahlarla gördüklerimiz şuradaki piramitlere karşılık geliyor. Pelvis renalis ise ok başıyla gösterilen ve daha hipoekojen çizgilerin arasındaki bölge. Eğer üreterin pelvis renalis ile bileşkesinde bir darlık olacak olursa o zaman bu görüntü ortaya çıkıyor. Pelvis renalis genişliyor ve geriye doğru da kaliksler gelişiyor. Şuradakiler minör kaliks, şurada ise majör kaliks gözüküyor.